Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, P U B G Mobile cihaz desteklemiyor hatasını göstereceğim. E, bazılarınızda veya cihazınız bu sürüme uyumlu değil yazıyor veya cihaz desteklemiyor.
Şöyle Frank'e bastırdım.
Benimkinde arkadaşlar şöyle göstereyim. Lan Brawl Stars güncelle yazıyor.
Frank'e
Bir dakika.
Frank'e
Şöyle girelim. Ha. Arkadaşlar buraya yazalım. Bende çıkıyor ama şey yazıyor arkadaşlar. Bakın. Bakın gördünüz mü? Yükle yazıyor.
lira.
Ama şu oluyor arkadaşlar.
He, hui.
E, cihaz desteklemiyor maalesef ki. Bunun çözümünü göstereceğim. Ben yüklemeyeceğim çünkü benim tabletim olduğu için daha e, tam şey değil, değil sekiz gigabayt. Neyse boş ver. E, şimdi buraya giriyoruz.
Koyuyorum.
Şimdi buraya
Burayı onu yapalım.
yazıyoruz ki
Ben
A G bir dakika, Pure Pure ve giriyoruz arkadaşlar.
attım. Hele Frank işte. Ha. Frank işte.
Giriyoruz.
Penny gel lan.
Ya da kısacası şöyle yazabilirsiniz. İndirmek isteyenler A P K Pure indirebilir.
Ben ben de.
Pu Mobil.
Anam ya.
Tamam.
Dere onu ben alacağım.
Şöyle. Ha.
Ama aldım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kendi de varmış.
Burada var. Burada var yani. Ee, girebilirsiniz. Yani göstereyim de. Girebilirsiniz, yükleyebilirsiniz.
Hoppa. He he.
Tamamen güvenli arkadaşlar. Bilenleriniz vardır zaten. Bakın burada zaten S var. S güvenli.
Ben var ya.
Bir, e, bir buçuktan bir buçuk gigabayt istiyor arkadaşlar. Ee, indirip oynayabilirsiniz. A P K Pure zaten desteklem cihaz desteklemiyor olanları şey yapıyor. Yani cihaz, cihaz desteklemiyor ya. Onları e, destekliyor gibi gözüküyor. P U B G gerçek P U B G zaten.
Ben bunu bak
Gördüğünüz gibi.
bir şey var ya.
Yani gerçek P U B G arkadaşlar.
Yani bakın beğen, beğenilen de sekiz nokta yedi, dört K inceleme yapmış.
Gençliğim ben. Bunların bakımdan olmaz. Çocuk var.
bin iki yüze göndermişler arkadaşlar.
Hepsini almış adam.
Bence indirin. Ama ben indiremiyorum, kusura bakmayın. Güvenli tamamen indirebilirsiniz. Ee, çok iyi, e, çok iyi bir uygulama.
Bunda olmuyor bir şey.
Ben bir kere indirmiştim.
Engelledi.
Mortal Kombat vesaire de var arkadaşlar.
İyi, iyi var.
Onları da indirebilirsiniz. Ay gözüm kaşındı bir dakika.
Derim ben. Köpekler olur.
Ee, bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.